Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün YGS tarih 30 net garantili videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Geçmiş videolarımızı izlemediyseniz full tekrar oynatma listelerinden izleyebilirsiniz Hızlı Ders Öğren kanalından diyorum ve 114. maddemle devam ediyorum. 114. Osmanlıcılık, halkçılığa, ümmetçilik, laikliğe, Turancılık, milliyetçiliğe, ademi merkeziyetçilik, üniter devlet yapısına ortam hazırlamıştır. 115. Milliyetçilik isyanlarının başlaması Balkan topraklarının kaybedilmesine neden olmuştur. 116. Balkan Savaşları sonrası Balkanlardaki Türklere azınlık statüsü verilmesi Balkan topraklarının kaybedildiğinin kanıtıdır. 117. Rusya, Boğazlar'da savaşı kaybetmesi ve ülkesinde isyanlar çıkması üzerine 1. Dünya Savaşı'ndan çekildi. 118. 1. Dünya Savaşı ile alakalı özet bir bilgi arkadaşlar. Osmanlı başta 1. Dünya Savaşı'na girmek istemiyordu. Savaşa İtilaf Devletleri'nin yanında girmek istemişti. Bunun nedeni daha önce yardım istediği ancak Osmanlı Devleti'ne yardım etmeyen Almanya'dan intikam almak ve Avrupalılarla diplomasiyi geliştirmek istiyordu. Ancak Avrupa devletleri Osmanlı güçsüz olduğu için kabul etmediler. Osmanlı da Almanya'ya yöneldi ve onunla savaşa girmek istedi. Osmanlı'nın stratejik konumundan yararlanmak isteyen Almanya bu durumu kabul etti ve askeri ihtiyaçları Almanya karşılayacaktı. 119. Kısaca bakacak olursak arkadaşlar, Osmanlı sorunlarını tek başına çözemiyordu. Siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyordu. Diplomatik ilişkileri geliştirmek istiyordu. Bu maddeler Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'na girmesine neden olmuştur. 120. Almanya aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin hilafesinin gücünden yararlanarak anlaşma devletlerinin isyanlarla uğraşmasını, anlaşma devletlerinin sömürgelerinden askeri destek almalarını önlemeyi amaçladı. 121. Atatürk 1. Dünya Savaşı'nda Türk ordusunun sevk idaresinde Almanların söz sahibi olmasından rahatsızlık duymuş ve Enver Paşa'ya gönderdiği bir raporda dile getirmiştir. Atatürk'ün bu tutumu bağımsız devlet anlayışını benimsediğini kanıtlar. 122. Romanya, Makedonya, Galiçya cephelerinin ortak özellikleri müttefiklere yardım amaçlı kurulmalarıdır. 123 ve bu video için son madde. İttihat ve Terakki Partisi'nin asıl amacı meşruti yönetime tekrardan geçmektir. Diyoruz arkadaşlar, YGS tarih 30 net garantili bir videonun daha sonuna geliyoruz bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok çeşitli videolar geliyor. Gördüğünüz gibi biyoloji full tekrar, coğrafya full tekrar, kimya full tekrar, belki fizik ve matematik full tekrarlara da başlayacağız arkadaşlar. Diğer videolarımda da görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.